Şimdi önümüzde bir transfer dönemi var. Tabii taraftarlar merak ediyor. Ortada bir limit sıkıntısı var. Türk futbolunda her takımın yaşadığı bir sıkıntı. Satmadan alamıyoruz problemi var. Acaba Galatasaray bu 72.5 milyon TL'yi tabii ki hepsini transfere ayırmasını istemiyoruz ama taraftarın beklentisi şu: Galatasaray'ın birkaç bölgeye transfer yapmak istediğini biliyoruz.
Hı hı.
Ocak transfer döneminde bu sponsordan gelen parayı veya gelir mi bilmiyorum ama hani siz daha iyi bilirsiniz.
Hı hı.
Transfer ayırmayı planlıyor mu bir kısmını en azından?
Tabii ki. Şunu söylemek istiyorum. Zaten hem Fatih Terim, hem Fatih Hoca, hem Burak Elmas Ocak ayında transfer yapacaklarını sinyalini verdi. Özellikle Fatih Terim basın toplantılarında bunu aktarmıştı. Ben yaz transfer dönemindeki gibi değil, Ocak ara transfer döneminde de 2 veya 3 tane transfer yapmasını bekliyorum Galatasaray'ın ki Fatih Terim'in de sinyalleri bu yönde. İşte bu transfer efendim?
2 ya da 3 dediniz değil mi? 2 ya da 3. Peki bölgeyle ilgili hangi bölge olabilir size göre?
Evet. Yani bölgeyle ilgili ben hücum hattı hakkında herhangi bir eksiğinin olduğunu düşünmüyorum Galatasaray'ın.
Hı hı.
Neresi olabilir? Şöyle söyleyeyim. Belki sürpriz olabilir. Ocak transfer döneminde gidecek olan genç yıldız adaylarından birisinin gitmesi halinde onun yerine gelecek olan bir transfer olabilir. Bu üç potansiyelden bir tanesi. Yanı sıra yine ben orta alana bir tane biraz daha böyle tecrübeli, bilindik bir ismin özellikle yeni yapılan transferlere biraz daha yön gösterebilecek bir transferin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu şekilde
Gedson gelir mi sevgili Furkan?
Gedson ben kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Gedson yani ben
Bu tarif ettiğiniz futbolcu Gedson mu?
değil.
Ya orta sahaya bir futbolcu gelecek dediniz.
Yok değil.
Peki deneyimli bir futbolcu mu?
Biraz daha tecrübeli bir isim bekliyorum.
Ha, deneyimli diyorsunuz.
Aynen. Yani tabii ki şu an biliyoruz genç jenerasyon var. Galatasaray'da artık genç bir jenerasyon var. Transfer stratejisi bu yönde ilerliyor.
Hı hı.
Biraz daha yani çok genç kaldığını aslında Fatih Terim bunu hissetti. Takımın genç kaldığını. Şu an yaş ortalaması bildiğim kadarıyla 24.3 o civarda bir şey.
Evet.
Evet, evet.
Gayet iyi. Çok önemli. Bunu zaten Burak Elmas'la Fatih Terim bize gösterdi. Benfica modeli, bir Ajax modelini takıma artık getirmek istediklerini ve bu şekilde para kazanmak istediklerini biliyoruz. Bu sebeple ben biraz daha böyle oyuncuların deneyiminin daha iyi hale gelmesi için bu tarz böyle bir iki transfer, nokta atış transferler yapacaklarını düşünüyorum açıkçası.
Peki bir tane genç ismin
Dediğiniz soru neydi bu arada? Soruyu kaçırdım. Tam hatırlayamadım daha doğrusu.
Peki ben şöyle soru sorayım, sizin anlattıklarınız içerisinden. Genç bir yıldız adayının gitme ihtimaline karşı bir transfer yapılabilir dediniz ama Mevcut kadro içerisinde tabii ki hani isim istemiyoruz ama en azından yerli mi yabancı mı bu potansiyel?
Aynen öyle. Yerli diyebilirim. Yani yerli bir oyuncunun gitmesi durumunda aynen bu şekilde söyleyeyim.
Yerli.
Kerem <laughs> ve sevgili Furkan.
Çünkü <laughs> yani neden olmasın mesela işte. Tabii ki. Yani tam isim veremeyeceğim ama şu an gerçekten en az 3 kulübün izlediği haberleri geliyor.
Ya Kerem'le ilgili ben şunu sıkıştırmak istiyorum.
En az 3 kulübün.
Ya sevgili Furkan, hatırlar mısın?
Yanı sıra yabancı oyunculara da vardı.
Bak geçen hafta hatırlar mısın?
Efendim?
Geçen hafta Kerem'le sözleşme uzatılmak istenmişti. Orada bir 15 milyon euro serbest kalma maddesinden bahsedilmişti.
Hı hı.
Kerem'in menajeri istemiyor şeklinde basına da yansımıştı. Orada şöyle bir detay yakaladık biz. Bizim gazeteye ulaştı haber. Napoli kulübünün 11 milyon euroluk bir teklifi var Kerem'e.
<coughs>
Resmi bir teklif değil bu. Bu anlamda Kerem'in menajeri de o bandı biraz düşürmek istiyor. Galatasaray kulübü de bu tekliften haberdar. Biraz çıtayı yükseltmek istiyor. Orada Galatasaray kulübünün istediği serbest kalma maddesi de aslında 15 milyon euro değil. Galatasaray sonraki satışa pay koymak istemişti. O transferde öyle bir durum olmuştu.
Hı hı. Evet.
Yani Kerem'e çok fazla talip var. Net olarak da Napoli kulübünün 11 milyon euroluk şu an bir düşüncesi var.
Evet. Şunu da yani duydum, Morutan'ı da çok takip eden isimler, takımlar var Avrupa'da. Yine kadrosuna katmak isteyenler var. Yine yerli oyuncular içerisinde de var. Ama ben şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın genç transfer politikası meyvelerini hemen bir yıl sonra verecek. Ben açıkçası bunu söyleyeyim. Bu 3 yıllık bir planlamaydı. Fatih Terim'in 3 yıllık yönetimle birlikte yapmış olduğu bir transfer politikası. Bunu sürdürecekler. Giden genç oyuncuların yerine yine genç oyuncular gelecektir. Ama ben meyvelerini hemen önümüzdeki yıl vereceğini düşünüyorum. Yanı sıra daha önce aslında bu transfer stratejisi yokken, Mustafa Cengiz yönetimindeyken takım Marcao'nun mesela geldiğini biliyoruz. Portekiz Ligi'nden geldi. Sonrasında ne oldu? Marcao şu an çok önemli bir aşama kaydetti. Şu an Türkiye'nin
Marcao'ya da bu arada çok talip var sevgili
aynen onu diyecektim. Açıkçası şunu söyleyeyim. Yaz transfer döneminde gelen teklifler vardı ama takımlar da düşündü yani bir şey işte ne yapsak ne etsek diye. Bu alınan ceza ile ilgili bir durum vardı. Çünkü uluslararası geçerliliği olan bir durum söz konusuydu.
Ceza. Evet.
Bu durumdan dolayı mesela vazgeçen takımlar oldu. Şimdi takımların ismini vermek istemiyorum ama bu sebeple işte o takımların belki de hani birkaç isim gidebilir, gelebilir. Bu sebeple yerine doldurulacak transferler yapılabilir diyorum ya. Mesela bir ihtimal veriyorum.
Hı hı.
Net bir bilgi değil. Mesela Marcao yaz transfer döneminde bu problemden dolayı ötelenmiş olan bu transfer Ocak transferinde Ocak döneminde transfer döneminde gerçekleşebilir mesela.
Demek istediğim bu.
Peki Marcao şu anda, Furkan Bey böldüm ama Marcao şu anda takımın aslında oyun yapısının en kilit ismi.
Yani
Gördük Marcao'nun olmadığı bir maçta.
aynen öyle. Nelson'la birlikte müthiş bir tandem.
İşte bu tandemi bir Ocak transfer döneminde bozmak, bir de bir tane genç ismin de ayrılma ihtimalini söylüyorsunuz. Yıldız adayı, hani tabii isim hemen hemen herkes tahmin ediyor ama ben zikretmeyeyim ismi.
Hı hı.
Yani bunun ayrılma ihtimaline karşı, Marcao'nun ayrılma ihtimaline karşı Ocak transfer döneminde yapılan transferler hemen adapte olabilir mi? Yani tabii ki eski Galatasaray'ı tanıyan isimler, mesela Onyekuru geldi hemen ilk golde Antep'e 2 gol attı.
Hı hı.
Ama o Galatasaray'ı bilen, Fatih Terim'i bilen isimler.
Aynen.
Şimdi Morutan Cicaldau yavaş yavaş ısınmaya başladı. Çok risk olmaz mı Marcao'nun Ocak transfer döneminde ayrılması? Yani konuşulan takımlar var ama miktar da çok az gibi.
Tabii ki olabilir. Evet, yani şunu söyleyeyim, ben bunu ihtimal dahilinde dile getirdim. Şu an için ben Nelson ve Marcao ikilisinin stoperde çok iyi işler yaptığını düşünüyorum zaten Avrupa Ligi'nde ki ah bir de işte Marcao ceza almasaydı. Yani mesela Galatasaray şu an 8. sıradaysa açıkçası çok büyük bir etkisi var işte. Takım arkadaşınızda hiç beklemediğiniz, futbol tarihinde böyle bir şey görmemişsinizdir ama o işte onu Galatasaraylı oyuncunuz yapabiliyor ve 8 maç ceza alabiliyor. Bu durumda zaten federasyonun gönlü bol. Çok bonkör davranır bu ceza konusunda. Bu sebeple 8 maçı da hemen yapıştırdı Marcao'ya.
<laughs> Evet.
Sağ olsunlar. Bu sebeple de ne oldu?
Çok cömertler.
Efendim?
Çok cömertler bu konuda. Özellikle Galatasaray'a karşı çok cömertler.
Aynen. Bu konuda cömertler. Neyse yine de şunu söyleyebiliriz. Artık cezanın sonuna doğru gelindi. Konyaspor karşılaşmasıyla birlikte Marcao transferden biraz sahaya doğru yöneliyorum ama Marcao artık cezasını tamamlayacak.
Son maç.
Derbide de oynayabilecek. Bu çok çok önemli. Şimdi dediğiniz soruya nazaran onu söylemek istiyorum. Yani gidecek oyuncuların yerine gelecek olan bazı isimler olabilir. Mesela bir oyuncu gider, yerine bir tanesi gelir. Yapılacak olan diğer iki transfer de işte ekleme olabilir. Yani bu yönde ben beklentilerim var. Transfer beklentim var açıkçası Ocak ayında.
Hı hı.
Misimovic'in etkisiyle Prevljak galiba öyle okunuyor. O oyuncu var gündemde. 26 yaşında Boşnak oyuncu. Hemen onun da bir profiline göz atmak istiyorum ben. Çünkü çok bakamadım yani bu aralar ama ismini çok duydum. Yine gazetelerde özellikle çok duydum. Misimovic'in önerisiyle listeye alınmış bir oyuncu. Yani Galatasaray'ın ben yani bu duyumun Bu haberlerin boş olmadığını açıkçası söyleyebilirim. 3 milyon euroluk bir transfer markette değeri görünüyor.
Bu galiba.
İleri uçta oynayan bir futbolcu. Bunu da yine söylüyorum işte şimdi bunu söylememdeki, daha doğrusu az önce ifade ettim. Ara transfer döneminde giden oyuncuların yerine acaba birileri gelir mi diye düşünüyoruz ya.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi de mesela Mustafa Muhammed'in gitme ihtimaline karşılık işte ya da Cagney'in gitme ihtimaline karşılık herhangi bir şey olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Galatasaray bonservisini alır Muhammed'in, sonrasında yine tekrar bir satış gerçekleştirebilir. Bu durum sonuçta söz konusu.
Sevgili Furkan, Muhammed konusu da açılmışken yani bugün çok soru da aldım. Şöyle söyleyeyim, yani Muhammed galatasaray kesinlikle bonservisini alacak çünkü çok ciddi talipleri var.
<clears throat>